Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft hayatta kalma serimizin 8.
9.
bölümünü çek.
bölümüyle
8. bölümü hatırlarsan.
Aa evet.
Senin arkama diken giriyor. Arkadaşlar bu bölümde Nether'a gideceğiz ve orada blaze bulmaya çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Hadi geçek.
İlk önce ben bir evden kalkan alıp geliyorum, bekleyin.
Bende var vallahi.
Bir dakika, ben de kalkan yapacağım.
Çabuk olun, siz bekleyemem ben.
Kanka oyun çok kasıyor ya.
Zaten vardı, aletlerde bir tane var.
Tamam kanka bir saniye.
Alın gelin çabuk. Arkadaşlar şurada size şeyimizi göstereyim. Gelişmelerimizi anlatayım onları onu yaparken. Arkadaşlar burada bir tarım alanı açtık.
Kalkan nerede?
Ondan sonra arkadaşlar gezerken bir tane tapınak bulduk video dışında ve oradan elmas zırh çıktı.
Görkem o kalkan benimdi. Neyse boş ver.
Atları öldürerek üstündeki elmas zırhlar bildiğiniz gibi katlanıyorlar. Biz 3 tane vardı. Bir tanesi şu benim atım. Şu Görkem'in Talhan da vardı ama o öldü. Normalde hepsinde elmas zırhı var şu anda. Hepsine mevcut var. Bir tek eğerimiz var. Bir tek eğerimiz yok. En iyisi başlayalım.
Tamam hadi gel. İlk önce Nether'a gideceğiz.
Üçümüz de aynı anda gidelim. Hadi. Belki şanslı.
Kanka geç önüne. Hadi bakayım. Ya Allah bismillah.
3.
Bu arada tarlamız falan da var.
Kanka geç.
Geçtim.
Görkem.
Geçtim.
Gel. Hepimiz de aynı şey. Değil mi?
Hı.
Evet.
Evet geldik.
Kanka dikkatli olun.
Oy. Oy. Oy başım döndü. Benim başım döndü.
Evet geldik.
Evet. Şimdi <laughs> blaze bulmaya çalışacağız. Ben nasıl bulacağız? Gerçekten çok merak ediyorum.
Evet. Burada Blaze'i nasıl bulacağız?
Çünkü ben yani
Kanka gazla bizi en zor, en fazla zorlayacak şey.
aha aşağı düşeceğim.
Kanka.
Aşağı düşeceğim. Ben en iyisi küçük yapayım biraz ya.
Kanka gaz.
Kanka gaz. Gaz var.
Hallediyorum bekle.
Aa.
Kalkanı koyayım mı üstüme?
Aa, bana alev topu. Aa, yanıyorum lan.
Ah, ölüyor tamam bekle. Öldü.
Ölüyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi de ben <laughs> dediğim gibi hemen şey yapayım.
Oo.
Kanka gel ben şuradan yol yapacağım da blok almayı unuttum.
Kanka, kanka bende var.
Tüh.
Gel gel.
Varmış var.
Bende 64 tane var. Yürü. Devam edelim.
Bir saniye orada ya zaten küçük bir yol var. Şuradan geç tamam.
Neredesiniz? Heh geldim.
Şuna sinir oluyorum ya.
Eğilerek gidelim.
Kanka gaz falan varsa kesin ha.
Semih eğilerek git.
Çömelerek gidelim biz en iyisi.
Düşmezsin.
İttirmeyeyim de biraz önden git.
Ben de yandan gideceğim.
Buradan aşağı atlayacağız.
Bak hoş. Bak şunlara bak ha. Tipe bak şunların.
Ya Allah. Ah.
Öleceydin ha, öleceydin, öleceydin.
Atla.
Ah.
Ya Resulallah. <laughs> Geberiyorduk. Neyse bir şey olmadı. Şimdi ne yapıyoruz?
İlerleyeceğiz. Şu lavlara dikkat et yeter. Kanka pigmenler ve magma küpü var.
Şimdi Şimdi
Yukarıdan gideceğiz.
Oh.
hepimizi bir şey yapalım, aydınlatalım. Şimdi Blaze'ler genellikle nerede olurlar?
Nether kalesinde olur tabii ki de. Spawner'ı var. Oradan. Şimdi gel oraya gideceğiz.
Gidelim.
Magma küpü falan var. Ben onları kesiyorum.
Sonra alırız onları ya.
Tamam.
Şimdi yürü.
Pigmenlere vurmayın. Size vurmuyor. Vurursanız size dağlar saldırırlar.
Şu yukarıdakiler.
Yalnız yukarıda. Şu yukarıdakini ben hallediyorum.
Ben nasıl çıkacağım ki yukarı?
Kanka yardım etseniz.
Parçası düşer aşağı düştü.
<laughs>
Düştü parça düştü.
Ah ah.
Hallettim.
Oh oh oh
Hallettim.
Tamam.
oh. Kanka yardım edin, ne
Ben de
Semih yardım et. Dörde bölündüler.
yapıyorsunuz? Kanka kanka ah.
ölmüyorlar.
Burada kaldım ben.
Öl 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 öl. Tamam.
Öldüler mi?
Hallettik.
Kanka çok acıktım.
Yola devam. Şunlarla savaşsak mı lan?
Diyeceğim benim yemeğim yok.
Aynen. Bir tanesini ama bir tanesini vurursak hepsi gelecek. Onu biliyorsun.
Aha, manyak gibi dalıyorlardı.
Kanka benim yemeğim yok.
Kanka küçük olanın elinde hiçbir şey yok.
Öleceğim.
Vursak mı? <laughs>
Evet.
Biz o zaman yukarı çıkalım gel. Ben... Kanka gazlar halledin.
Oo, öldüm.
Ne?
Evet, devam.
Hah tamam.
Acaba End kalesi bulsak da öyle mi şey yapsak?
Şuna vursam mı lan?
Vurursak öleceğiz %100 ihtimalle ama. Anacığım şimdi sıçtık. Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Kanka bu kadar basit miydi lan bunlar?
Sen kimin kankasına şekil yapıyorsun?
Bitti bu kadar.
Bu kadar mıydı oğlum? Aşağıda bir ton şey var. Demek ki gruplar. Aa geliyor, geldi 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 arkanda.
Allah belanı. Ah.
Sen kimin kankasına şekil yapıyorsun lan?
<laughs>
Geldim, geldim. Allah lava düştüm.
Tamamdır. İçinden ne çıkıyor? Altın parçası
Bunlar var.
Ölmüyor lan.
çıkıyor.
Dekorasyon için güzeller.
Kılıç yapıyor. Başka bir şey yok. Sen aynen.
Kanka gaz varsa sen onu keserim.
Geldim, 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 geldim.
Nerede şu gaz? Gel şuradan aşağı ineceğiz.
Okumu ben elime alayım da. Ne olur ne olmaz.
Herhalde yol buradan.
Ben geldim.
Yayım nerede ki? Ha buradaymış.
Yalnız kanka ben buralardan geçmiş bir işaret bırakmışım bak.
Beni bekle abi, ben yine geldim. Heh, geldim.
Evet. Aha gaz. Gaz gördüm.
Kale nerede lan? Aa o ileride olabilir. Gaz nerede lan? Ha, bak.
O ileride bir şey var.
Aşağı doğru indi diye gördüm ama ben.
Aşağı ben atlıyorum. Ya Allah.
Bir şey var değil mi? Bir şey var mı?
Ah.
Bir şey yok, sadece pigmen var.
Çok az canım kaldı.
Bakayım.
Onlar da bulmaz bizi şimdi.
Evet.
Pigmen.
Şey bulsak da acaba kale bulsak da öyle mi göstersek?
Evet bence de sen şimdi kapat, biz kaleyi bulalım.
Biz kaleyi bulalım arkadaşlar, size geri döneceğiz.
Aç. Kanka aman arkadaşlar şimdi bize
Arkadaşlar kaleyi bulduk. Blaze de burada. Onları bekleyeceğiz. Bir tane Blaze bot çıkardık.
Abo bu kadar tane bile.
Hadi Allah ateş ediyorlar.
Allah belanı.
Semih kalkan.
Allah.
Görkem kalkanla koru bizi. <laughs> Görkem korusana.
Semih kalkanım var. Arkama geçsene abi.
Koru bizi.
Arkama geç.
Hah, geç ilerle. İlerle.
Atın lan. Allah.
Ya ona kadar Blaze öyle ya.
Atıyorlar atıyorlar.
Korun.
Birbirlerine çarpıyor. Çok iyi çok iyi. Birbirlerine çarpıyor.
İlerlesene. <laughs> Allah'ım ya mal ya.
Kanka geç.
Mal kardeşim.
Birbirlerine çarpıyorlar. Allah be.
Kanka yanlışlıkla sana vurdum. Korunun, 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 ben dalıyorum. Ben dalıyorum. Yalnız bebek bir can kaldı.
Oy öldüm, hemen yeniden oluştur, bekleyin geliyorum.
Şu bebeğe vur, şu bebeğe vur. Görkem hiç oynayamıyorsun.
Şimdi nereye Burak?
Koru beni.
Işınlandım.
Koru beni. Semih kalkan.
Işınlanıyorum bir dakika.
Geldim buraya.
Çabuk çabuk. Vurun.
Oha.
Palanks yapın, palanks yapın.
Siz korurken ben ok atıyorum.
Arkadaşlar şu anda çok kötü bir durumdayız.
Oo.
Lan pardon.
Ay! Gebereceğim.
Aa, vur vur vur.
Pardon.
Vuracağım. Bu ne? Bu ne? Abi.
Ne diyorsunuz la?
Aa, öldüm ya.
Ya of. <laughs> Sen nasıl öldün? Kanka spawner'ı kırsak mı? Yok, spawner'ın kalması lazım. Aa kanka blaze çubuğu orada. Onu al. Ya of.
Aa, nasıl?
Görkem ilerle <laughs> ilerle içime girme.
Kanka ben herkesin içinden geçiyorum.
Aa, öldüm.
Vallahi herkesin içinden geçtim.
Durun kanka, ok atıyorum ben.
Blizzard'dan çıkıyor, tamam tamam. Blizzard çıkaramadım sana.
Kanka herkesin içinden geçtim farkındaysanız.
Kanka bir grup daha geliyor.
Bakayım.
Kanka bir grup daha var orada.
5 tane var. 5 tane var bende.
Kanka bende ne kadar var çubuk?
Saldırın lan. Bir grup daha geliyor.
Yine hiç sıkıntı yok.
İskelet de var.
Hadi sağlayın, bir grup daha var orada.
Ya Rabbim.
İskeletler de var. Normal iskelet.
Kanka normal iskelet ne alaka ya?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Çekilin, çekil, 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 çekil.
Arkamıza geç.
Ya hep bana vuruyorsunuz ama. Durmadan bana vurdunuz hep.
Ben öleceğim
Çekilin.
Hep birbirlerine vuruyorlar.
şurada, ne diyeyim.
Lan çekilin.
Aa, öleceğim ben lan, öleceğim.
Ben de arkadan ok atıyorum.
Vay.
Zehirlenmiş mi?
Tamam.
Bana niye vuruyorsun?
Aa.
Salak.
Ne
Yalnız benim
Of geber geber.
diyorsunuz?
zırhım kırılmış mı?
Ölmek üzereler.
İskelete gıcık oldum ya, iskelete.
Görkem sen de öyle mi atlıyorsun ya? Kanka
Korun.
Oy.
okları bana verin. Okları bana verin ya.
Kanka vereyim. Gel.
Benim kalkanım yok. Ben şu iskeletleri alayım.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya buraya.
Görkem çok önüme atlıyorsun.
Ya öf abi ya, bir yarım kalbim
Ver.
Kaç tane var şimdi?
kaldı.
8 tane var.
Yarım kalbim kaldı.
Bende 17 tane var. Kanka bana lazım.
En iyi beni koruyun çünkü yarım kalbim var.
Görkem yemek ye.
Yemeğim yok, yemeğim.
Al yemek.
Ver yemek ver.
19 level oldu.
Ver çabuk çabuk.
Kanka gel şuradaki. Kanka şuradaki okları alsana. Koy.
Hani yemek vermemişsin ki. Aa, orada bir tek var.
Kanka çubuklar nerede?
Kanka bende var.
Kanka bitti orada, gel.
Bende de 3 tane var.
Nasıl?
3 tane çubuk var.
Bende 9 tane.
Bende de 3 tane.
Bende 9.
Tamam kanka, bol bol çubuğumuz var.
Oy oy.
Kanka dal.
Burada yenisi var. Ne diyorsunuz lan?
Ben hiç önüne atlamıyorum, bekliyorum sadece.
Anacığım. Çabuk destek destek destek.
Bana vurma, bana vurma.
Geldim Semih.
Allah benim çok fazla iskelet.
Semih arkama geç Semih. Arkama geç.
Kanka öleceğim, yardım edin. Öleceğim ben, öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Semih. Semih kurt. Ya öf bir git. Ya magma.
Ah benim magma küpü aldı. Sakın ölmeyin ha. <laughs> Magma küpü var küçük bir tane.
Ne diyorsun lan sen?
Geldim.
Çabuk. Tamamdır.
Ne taraftan?
Şimdi bizim ne yapacağız şimdi?
Şimdi çubuk aldık. Birazcık daha çubuk gerekiyor.
Kaç tane lazım?
Kanka işte ne kadar olursa alalım.
Bayağı lazım kanka.
Bir de bu kale niye bu kadar küçük mü?
Magma küpüne bak.
Gel gel saldır artık, bir şey olmaz.
Oy oy. Kalenin dışından görünüşü. Ben başka bir tarafa geçiyorum.
Biz de şu devasa magma küpüne saldırıyoruz.
Ben ok atıyorum.
Oh. Öldü.
Burada yeni bir tane var.
Ah, çok fazla magma magma magma.
Blaze alıyorum, bekle.
Ah.
Sen onları alırken ben hiç Blaze'i
Ah.
Hemen şuradan bir
keseyim.
Ah, git lan.
yol çizeyim. Oy!
Magma kremlerini al. Onlar da işimize yarayacak.
Bana niye vuruyorsun mal?
Burada benim bir canım kalbim var.
Yemek ye.
Bekle beni koru da bir yemek yiyeyim.
Ya canavar yok, ye işte. Semih kanka neredesin?
Beklesene be, ben nasıl buldum sizi?
Kanka ben başka bir taraf var. Ben oraya geçtim.
Aa kanka geç. Oraya geç.
Kanka orada da bir şey yok ki.
Kanka.
Kanka içeride sandık olan mı? Görkem şuradan bir yol yap.
Ben de.
Oy geçtim içine.
Yap yolu. Şunları kır, çubuğu alabiliyoruz.
Oy Blaze. Oy yardım edin, yardım yardım.
Geliyoruz. Aha kanka geldik. Kanka kazmayla mı vururlar ya?
Nasıl?
Ana kazmayla vuruyormuşum.
Nasıl? Tek bloktan düşerek öldüm.
Kanka çok sert yere çarpıldın diyor.
İleride spawn'ım var, onu kırsam mı? Aa, spawn oldular.
Oy.
Aa, oyun çok kasıyor.
Ondan işte kasılabiliriz, gelin.
Aa, spawner.
Gebertin hemen şunu.
Oy.
Spawner var.
Kanka spawner kalsın, kırma ha.
Spawn olacaklar birazdan.
Kanka en iyisi kırak gitsin ya. Ne uğraşıyoruz?
Kırma Semih.
Kırırsak bir daha alamaz ha.
Kırsak bir daha gelmez onlar. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğiz.
Aha geldi.
Geldiler.
Siz onları halledin mi?
Ay.
Oy!
Önüme atladı.
Yeniden oluştur.
Önüme niye atladın Semih?
Bilmiyorum ki.
Yalnız Semih sen kardeşimi sen gebertmişsin.
Blaze'e vuracaktım.
Aynen. En iyisi TP'lenelim.
Gebersene lan.
Benim canım da az yalnız.
Bu kadar
Kes
Menzil yok benim.
yeter mi?
kes kes kes.
Sence?
Kanka spawn'ı kapatalım biz. Dur kanka ben kapatıyorum hemen.
Kırayım mı?
Oyun çok kötü kastı.
Kanka kapat. Etrafını kapat. Hoppala.
Blokla mı?
Tamam.
Tamam. Tamam artık respawn olamaz.
Ama biz buraya tekrar girip alırız.
Tamam.
Aynen. Bence bu kadar yeterli. Gelin bir güle güle diyelim.
Tamam.
Burada var tabii, bir sürü var. Biz buradan nasıl çıkacağız onu da merak ediyorum ama biz çıkarız. Gelin arkadaşlar. Gel. Taha gelin. Bırak. Gelin hepiniz. Bir veda edelim, biz çıkarız buradan. Hadi gelin. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve de bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Güle güle, hoşça kalın.
Bye bye.